Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Neden video gelmiyor? Yani e, yani abone, aboneliklerden bahsedeyim. Yani habire on beşten düşüp mesela bir keresinde on üç olup ve on dört olmuştu. Yani e, neden video atmıyorum? Çünkü yani ne bileyim, çok ödevlerim oluyor. Yani yani çok aslında çok zamanım oluyor ama çekesim gelmiyor. Yani nasıl anlatayım bilemedim ama yani hemen abonelikten çıkmayın. Mesela ben bir tane kanaldan video bekliyorum. Mesela beş hafta sonra gönderiyor. Yani yani ne bileyim. Ama yani bir daha böyle olmaz inşallah. Yine on beş abone olalım lütfen. Bugün bilgisayara gel, e, bilgisayara girdim. on dört aboneydi. Sabahleyin e, sonra tekrar baktım. on üç abone düşmüş. Tam bunları bir şey demiyorum. Ama neden işte? Bir şey demiyorum artık. Ama neden? Neden işte? Yani yani ne bileyim. Aslında ben Gacha Club'da baya bir karakter yaptım. Neden göstermiyorum? Çünkü çekesim gelmiyor işte. Demek istediğim bu. Ee, yani ne bileyim. İnşallah beni anlamışsınızdır. Yani yani kanalı kapatmayı kesinlikle düşünmüyorum. Yüzümü göstereceğim aboneyi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü herkes yüzümü göster, yüzümü göster diyor. Yani yüzümü bir yirmi abonede. Ya da biraz abarttım ya. Ee, elli ya da yüzde ben düşünüyorum. Yani eğer inşallah çok hızlı olursak biraz bana garip gelir. Yani inşallah beni anlamışsınızdır. Neden video gelmiyor demiyorsunuz. Bekliyorsunuz evet. Ama bir yani Evet, bir iki hani iki bir buçuk hafta video gelmedi. Üzgünüm. Hemen bu videodan sonra bir tane video yapacağım. O da Gacha Club'daki bütün e, yani sıralı sıralı art arda çekeceğim. Ama onları e, başka bir gün gönderiyorum. E, mesela bir tanesini örnek vereyim. Hatta birçok tanesini. Mesela Brawl Stars en iyi oynadıklarımı önceden çekiyorum. Sonra siz sıkılmayanız diye e, gönderiyorum. İsmini de hemen yazıyorum. Yani bu kadar. Yani neden video gel e, neden video gelmedi diye kez zaten sormuyorsunuz. Ama inşallah da sormazsınız. Yani <sighs> neyse benim tatlış civcivlerim, ay yok tatlış değil, Nutella civcivlerim. İnşallah beni anlamışsınızdır. Bu video tam olarak dört dakika falan sürecek. Ama hiç umurumda bile değil. Ee, neyse görüşürüz. Arkadaşlar benim Nutella civcivlerim. Arada beyaz civcivlerim de var. İki tane. Onların kim olduklarını asla söylemeyeceğim. Bir tanesi kendisini biliyor. Diğeri kendisini bilmiyor. Neyse görüşürüz. Bayağı abarttım ama neyse. İnşallah beni anlamışsınızdır. Benim Nutella civcivlerim. Abone olanlar da abone olun çok iyi. Yani.